Ortaya çıkabileceğini değerlendiriyorum. Evet.
Hocam İbrahim Akış Hoca burada. İbrahim Hocam, katkı sağlamak ister misiniz? Az önce Abdülkadir Hocam sizi sormuştu. Hoş geldiniz hocam hem aramıza. Sesiniz gelmiyor hocam. İbrahim Hocam, sesinizi alamadık. Ses gelmiyor hocam.
Bir dakika, bir dakika.
Hah, tamam, şimdi oldu hocam.
Şimdi geliyor mu sesim?
Geliyor, geliyor.
Merhaba. Abdülkadir hocamı büyük bir keyifle dinledik. Hatta ona telefonundan benim sevgili hemşehrim Musa Eroğlu'nun Dedem Korkut albümünden Cuş havasını gönderdim. Dedim ki bizi Cuş'a getirdin. Dede Korkut'la ilgili ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Az önce zannediyorum Murat Hocam o kadar duygulandırdı ki beni. İlkokul 5. sınıfta öğrencilerine anlatmasını hikaye ettikten sonra sorunu dile getirince, tabii onun hocası da Genç Osman, onu vermiş oradan. Ben Hasan Ali Yücel Eğitim Fakültesi'nde hocalık yapıyorum arkadaşlar. Üniversite 4. sınıfta Dede Korkut'la tanışan öğrencimizi gördüm. Maalesef Türkçe ders kitabı hazırlayan arkadaşlarımız veya edebiyat ders kitabı hazırlayan arkadaşlarımız kendilerinin ya da çocuklarının işte metinlerini koymaktan Dede Korkutlara yer bulunamıyor, veremiyorlar. Rahmetli Ömer Faruk Akün Hoca bize son sınıfta, son dersinde şöyle söylemişti. Çocuklar, Faruk Nafiz Çamlıbel'i, Mehmet Akif Ersoy'u, Yahya Kemal'i anlatın yeter, başka bir şeye gerek yok diyordu. Ben de şimdi Edebiyat Fakültesinden Eğitim Fakültesine geçtikten sonra birinci sınıfta Türk Dil Bilgisi 1 ve Türk Dil Bilgisi 2 derslerine giriyorum. Orada temel işte hepimizin bildiği kavramları çocuklarımıza Türk demek, Türkçe demektir diye başlayıp hepsini verdikten sonra 4. sınıfın son döneminde dil ve kültür dersinde de Akün hocamızın o söylediklerini ilave ediyorum. Ve bir de diyorum ki çocuklar, bu Türk dilini bütün yönleriyle iyi bir şekilde öğretin öğrencilerinize. Bir de Dede Korkut'u öğretin. Başka hiçbir şeye gerek yok. Dede Korkut tek başına rahmetli Ergin Hoca'nın bizzat ağızlarından duymuştum. Hocamız dersinin birisinde bize şöyle söylemişti. Biliyorsunuz onu Orhun abidelerinin Girişinde de yazar. Bütün Türk milletiyle, Türk kültürüyle ilgili her şey kaybolsa bu taşlar bir topluluğu millet yapmaya yeter derdi. Dersimizin birisinde de Dede Korkut için aynısını söylemişti. Dede Korkut tek başına bir toplumu, bir topluluğu millet yapmaya yeter. Ama bir milleti millet olmaktan da nasıl çıkartırsınız? Nasıl bir topluluk, nasıl bir güruh haline getirirsiniz? İşte Dede Korkut'u çocuklarımızın önünden kaçırarak, Dede Korkut'tan bir haber yetiştirerek. Benim acizane söyleyeceğim bunlar. Bir artı daha fazla katkı söyleyebilecek durumda değilim. Zaten onun piri Abdül çok da ben de diğer hocalarımın yaptığı gibi ben de notlar aldım.
İbrahim Hocam.
<laughs> Ben de notlar aldım. Büyük bir zenginlikle bu toplantıdan da ayrılacağız. Çok teşekkür ediyorum. Eğer Abdülkadir Hocam uygun görürse toplantının hitamında sonunda hep beraber ona da gönderdim. Musa Eroğlu'nun Dede Korkut albümünden Cuş havasını dinleyerek şöyle ruhlarımızı coşturarak toplantıya son verelim derim. Siz ne dersiniz bilmiyorum dostum.
Olur hocam. Teknik olarak nasıl oluyor bilmiyorum. Mutlu buradan mı Mutlu Bey kardeşim? Yapabilir miyiz ya da Osman Bey bilmiyorum. Ona göre bakarız hocam. Memnun oluruz. Teşekkür ederiz İbrahim Hocam değerlendirmeleriniz, katkılarınız için.
Hocam teşekkür ediyoruz.
Ediyorum. Çok sağ olun. Dillerine sağlık. Dillerinize sağlık.
Olursa ben bir soru sorabilir miyim?
Sağ olun hocam.
Tabii tabii. Genç Osman buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Moderatör. Evet, Sayın Profesör Doktor Abdulkadir Emeksiz hocamıza, dostumuza ve arkadaşımıza bu nefis sunumu için, bu ziyafet için çok teşekkür ediyoruz. O Dede Korkut'un paltosu çalışmasıyla uzun senelerini verdi bu Dede Korkut meseleleri üzerine. Onun da biz sadece bir kısmını burada bir kısmından istifade edebildik. Böyle bir girizgahtan sonra ben şöyle bir şey sormak istiyorum. Dede Korkut metinleri İslamlaşma süreci, tam o geçiş dönemini anlatan metinler. Tabii ki sembolik anlatımlar da var içerisinde yer yer. Ben şunu merak ediyorum sizin bakış açınızdan Abdülkadir Bey Hocam. Türk toplumunun en değerli varlığı aile, bizi ayakta tutan en önemli ocağımız bahsettiniz. Közümüz, ocağımız, yurdumuz, her şeyimiz orada. Bu bağlamda Dede Korkut hikayelerine baktığımızda Türk aile yapısına dair ne gibi öneriler, tavsiyeler verilmektedir? Küçük bir parantez, genelde toplumumuz tarafından şöyle biliniyor. Türk ailesi geniş bir ailedir. Türk ailesi geniş bir aile midir? Dede Korkut hikayelerine göre çekirdek aile midir? Gökalp'ın, merhum Gökalp'ın ifade ettiği gibi anaerkillikten ataerkile geçiş aşamasında ne gibi işaretler var? Bir de dağ dağ üstünde olur ama ev ev üstünde olmaz atasözünü de bağlayarak bu konudaki Dede Korkut metinler üzerinden aile kavramı hakkında neler söyleyebiliriz? Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Hocam zaten ifade ettiniz dağ dağ üstünde olur, ev ev üstünde olmaz diye. Evler ayrı. Ben de çok öz olarak söyleyeyim. O evlerin ayrışması fiziki ayrışma ama gönül birliği, kök birliği, saygı var. O devam ediyor. Çocuksuzluk çok temel bir motif olarak görülüyor işte metinlerde. Onun üzerinden belki biraz açmak mümkün olabilir. Çünkü çocuk hem neslin hem servetin, malın, devletin intikal edeceği, devam ettirileceği bir yeni kuşağa aktarılması anlamına geliyor. Buna çok önem verildiği, vurgu yapıldığı görülüyor. İşte ad almayla ilgili ve ona verilen kıymeti Doğaçan üzerinden büyük ölçüde okumak mümkün. Kız çocuklarının anadan görmesi ve eğitimini alması, erkek çocuklarının babadan görmesi ve eğitimini almasından bahsediliyor. İşte bildiğiniz gibi Türklerde 4 yaş, 4 ay, 4 gün eğitim için başlangıç yeri olarak görülür. Bu da önce aileden hem bilgiyi hem görgüyü alıyor. Savaş eğitimini avda alıyor. Bunu aile fertleriyle beraber yapıyor. En büyük ya da en önemli gösterge de aile fertlerinin birbirlerine olan bağlılıkları, tutkunlukları herhangi bir ferdin başına bir iş geldiğinde çal kılıcı yettim diye hemen diğerlerinin birlik olarak ona mücadele unsuruna karşı gelebilmeleri. O anlamda ailenin genişliği, çekirdek, dar, büyük, anaerkil, ataerkil çok uzun su götürecek mevzular. Oraya girmek istemiyorum ama Ziya Gökalp'ın ifadesiyle hani pederi diyebileceğimiz ne pederşahi ne maderşahi, ne mutlak erkek hakimiyeti ne mutlak kadın hakimiyeti. Türk ailesinde kadın da hani o evlilikle ilgili şartlarda da bakıyor, sen meğer kendine bir hempa ararmışsın diyor aradığı kadının niteliklerini söylediğinde bir ayaktaş, yani birbirlerine denk bir vaziyette görüyor. Hem fizik olarak hem karar alma mekanizmalarında. Kahraman en nitelikli, en görklü, en güçlü, muhteşem olduğu zamanda bile yavuklusundan ya da annesinden veya kardeşlerinden aldığı bilgi onlarla istişare ve onay üzerine harekete geçiyor. Bu anlamda pederi diyebileceğimiz erkeğin reis ya da hakim olduğu veya göründüğü ama kadının da onunla birlikte yetki ve güç paylaşımında, sorumluluk paylaşımında bulunduğu bir yapı diyebiliriz hocam özetle.
Eyvallah.
Abdülkadir Hocam.
Tamam hocam. Buyurun.
Gökhan Karabudak arkadaşımızın mesaj olarak attığı bir soru var. Onu da atlamayalım istedim.
Bakayım mı, okuyor musunuz?
Ejderha...
Hı hı.
Evet, okuyorum ben hocam, size okuyayım. Ejderha Doğu toplumlarında özellikle Türk ve Çin mitolojilerinde bereket, bolluk ve iyiliğin sembolü olmuştur. Ancak 13. boyda karşımıza yenilmesi gereken bir düşman olarak çıkmaktadır. Bunu nasıl yorumlarsınız diye bir soru var hocam.
Hemen peşindekini de okur musun Mutlu?
Burada
Onu da okuyayım. Yine Murat Çalışır hocamızın benim kız öğrenciler kara çadıra konuldular, kızdılar hocam Dede Korkut'a diye bir ifadesi var.
evet. O
Evet hocam.
sonrakinden başlayalım. Yani oğlu olanı ak otağa, kızı olanı kızıl otağa, oğlu ve kızı olmayanı kara otağa koyun. Önüne kara koyun yahnisinden getirin. Tanrı Teala kargımıştır, kargılayıptır. Biz dahi kargarız ifadeleri var. O bir yandan renk hiyerarşisiyle, sembolle ilgili düşünülebilecek ayrı bir dünya açabilir. Oraya hiç girmeyelim şimdi, herkes de çok yoruldu. Burada ailenin devamı açısından ister erkek olsun, ister kız olsun, çocuk sahibi olmayla ona verilen kıymetle ilgili yemeğin de, oturmanın da, yurdun, çadırın, otağın içindeki her türlü tavır ve davranışın da Türk düşüncesinde bir hiyerarşik karşılığı var. Onunla beraber de okunabilir, değerlendirilebilir. Ejderha konusuna da çok özetle söyleyeyim. Herkes çok yoruldu. Ejderha Çin için bir semboldür. Bizim sembolümüz değildir. Bizim bağımsızlığımızı da, hürriyetimizi de ifade eden sembolümüz kurttur. Bozkurttur. Hem fiziki özellikleriyle, hem avlanmasıyla, tabiattaki yaşamasıyla, davranış kalıplarıyla, neresinden düşünürseniz, bakarsanız Türk kültürü için, Türkler için bozkurt semboldür. Ejderha değildir. Yılan, ejderha, yuha gibi nitelemeler o varlığın hangi çağında, hangi yaşında bulunduğuna göre farklılık gösterir gider. İslam toplumunda da, Anadolu sahasında da, Türklerin geneli içinde baktığınızda yılan öyle, yılan da, ejderha da, yuha da tercih edilen, imrenilecek ya da sembol olacak bir tarafla bulunmaz. Yani Mevlana'nın Mesnevisine kadar baktığınızda oradaki Sembolik karşılığıyla da nefsi öldürülmesi ya da zararlı olanı ifade eder. Türk kültüründe de karşılığı öyle değildir. Şunu görüp okumak lazım. Ejderhayı öldürdüğünde onun gerek derisini alması, gerekse de gücünü alıp o güç ve ona ait olan her neyse niteliklere sahip olmayı da sembolik olarak karşıladığı düşünülebilir. Bu boy henüz yeni neşredildi. Esra Bilgi Hocam da burada. Onun da yeni yakın zamanda yayınlanacak olan çalışmaları var. Pek çok farklı çalışmalar yapılıyor. Bugün Bakü'den bir imzalı bir kitap geldiğini söylediler. Henüz elime geçmedi, ulaşamadım. Devam eden pek çok çalışma var ve daha yeni bilgilere de, yeni değerlendirmelere de ulaştıkça göreceğiz hep beraber. Evet.
Hocam teşekkür ederiz.
Bir şey söyleyebilir miyim? Osman Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii tabii. Tabii İbrahim Hocam buyurun.
Şimdi dediği gibi benim de üstümde traktörümüzün forması ve bozkurtum var. Her şeyimizde bizim bozkurt, evet, yılan ve ejderha yok. Ancak yılanın bizde ev iyesi olarak yeri var. Onu söylemek isterim. Bir sembol değil ama ev iyesi. İye biliyorsunuz, idi, iye, sahibi gibi. Ve benim içinde doğduğum kültürde de ben Toroslardan, Mersin'den bir yörük çocuğuyum. Çocukluğumda bunu canlı olarak da yaşadım. Size bununla ilgili küçük bir olayı da anlatmak isterim. Rahmetli ebem, biz babaanne ya da anneanneye ebe deriz. Ebem ineği sağdıktan sonra hocam mutlaka çukur olmayan bir kaba, bizim oraların tabiriyle yaylanka derler. Yaylanka bir kaba süt kor ve sütü evin biraz birkaç yüz metre uzağına kordu. Bunu daha sonra 4. sınıfta ağız çalışmaları için Silifke'nin Sömek köyünde de bir yörük çadırında yörük kadınlarının yaptığını gördüm. Yani bu sadece benim ebeme falan has değil, bizim kültürümüze has bir şey. Her çadırın, her evin bir yılanı olduğuna inanıyorlar ve bu yılanın da koruyucu olduğuna inanıyorlar. Ve o yılanın hakkı için o sütü koyuyorlar. O sütü vermezse, yani o sütü evin hakkı olarak görüyorlar. Ve ben bununla ilgili de bir yazı yazdım. Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı'nın Tarih Dergisi'nde. Orada da o yazıyı birazcık bizim Türkolojinin dışında bir sosyolojik cümleyle bitirdim. Rahmetli ebem şöyle demişti: oğlum yılanını bile kendin besleyeceksin. Bizim oraların tabiriyle aynen öyle. Yılanını bile kendimi besleyeceğim. Ondan sonra ben de o yazıyı yılanlarımızı bile kendimizin beslemesi lazım dedim. Başkalarına besletmememiz lazım. Yılanla ilgili bunu söylemek istiyorum. Bir sembol değil ama ev iyesi olarak Türk kültüründe yılanın yeri var. Teşekkür ederim.
Evet, evet hocam, ben de hiç yerinin olmadığını ifade etmedim. Hani Türkleri anlatmak açısından bizim bozkurttur sembolümüz anlamında.
Evet. Tabii, tabii.
Yılanın hem o sütle besleniyor olması hem de ev iyesi oluşuyla, bekçi oluşuyla beraber düşünülmesi başka alanlara da teşmil edilebilir. Bildiğiniz gibi hazinelerin, gömülerin hep bir yılan ya da o tarzda bir bekçi tarafından beklendiği söylenir.
Tabii.
Diğer taraftan yılanın zararından emin olabilmek için de onu iyi tanımak lazım. Hani öldürmeye kalkıştıklarında öldürmek yerine gözlerinin görme öğrendiğimde çok şaşırmıştım.
Tabii.
Yılanların gözlerinde bir fotoğrafik hafıza var. Bir başka hani yılan kininden söz ederler. Bir yılanı öldürürseniz yakın, yoksa gelip kininin öcünü alır diye bahsederler. Bir başka yılan gelip onun gözlerinde son görüntüyü gördüğünde onu kendi hafızasına alıp her kim o zararı vermişse peşine gidebiliyor. Hani bizde zaten hiçbir canlının öldürülmesi iyi görülmez. Eğer zararlı olacağı düşünülen bir varlık, bir nesne varsa görünen görünmeyen, ondan uzak olmaya veya onu uzaklaştırmaya gayret edilir.
Evet.
O anlamda hani ben detayına girmedim. Hani yaşına, çağına göre, yerine göre, eserine göre olumlu ya da olumsuz pek çok farklı nitelikte ele alınabilmiş ama bizim için birinci sembol değeri değil.
Hı.
Evet.
Tabii.
Susun bir dakika, bir dakika.
Evet, teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Ali Ahmet Beyoğlu hocam aramızda. Hocam sizin ekleyeceğiniz, katkı sağlayacağınız bir durum var mı? Ali hocam. Evet, Ali abi duyamadı bizi herhalde.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
İşte, Taner abi şimdi size gelecektim.
Aha.
Tabii tam size gelecektim. Abi sizin bu konularda mutlaka söyleyecekleriniz vardır. Katkı sağlayacağınız vardır. Sabırla, hatta birçok arkadaşım da Taner abi acaba ne diyecek diye bekliyorlar.
Şimdi
Abdülkadir Hocam müsaade edersiniz değil mi?
Estağfurullah, ne demek hocam? Buyurun.
Önce şunu söyleyeyim Abdülkadir'cim, senin şahsında Hazirun'un hepsinin varlığına şükrediyorum. İyi ki varsınız ve iyi ki bizimsiniz.
Önce bunu söyleyeyim. İkincisi, ben haddimi bilirim. İmanın 7. şartı malum had bilmek. Bu kadar güzel sunumdan sonra herhangi bir katkıda bulunmayacağım da Abdülkadir'ciğime özel bir soru soracağım. Müsaade ederse.
Hocam, Burada mı soracaksınız? Çok özel ve sonra mı soracaksınız? Buyurun.
Hayır, hayır, şeyle ilgili yine Dedem Korkut'la ilgili soracağım.
Buyurun, buyurun hocam.
Bu kadar bilgi Dedem Korkut'tan sana tevarüs ettiyse senden Hamdi'ye ne kadarı geçti? Onu çok merak ediyorum.
<laughs> Estağfurullah hocam. Şimdi Hamdi'yi bilen vardır, bilmeyen vardır. Çoğu kişinin haberi vardır belki ama Hamdi bizim sosyal medya Kahramanımız.
Bilmeyenler de öğrensin hocam.
Ben estağfurullah diyeyim, Dedem Korkut'tan bize bilgi geçmedi hocam. Ne kadar meşgul olursak merakımızı gidermeye, o kadar bilgilenmeye çalışıyoruz. İnsan öğrendikçe bilmediğini öğreniyor. Bilmediğimizi öğrendiğimiz çok şey oldu diyebiliriz. O manada hala da olacaktır çalışmalar genişletildikçe, farklı disiplinlerle beraber baktıkça, verilmiş olan hükümleri, değerlendirmeleri doğruymuş gibi, hap gibi yutmaya kalkışmadan sorguladıkça, başka gözlerle baktıkça yeni yeni şeyler de bize söyleyecektir metinler Taner abi. Şiir açısından da, başka sanatlar açısından da çok kıymetli, siz de takdir edersiniz. Sinemaya, tiyatroya uyarlanması, başka sanatlara uyarlanması çalışmaları çok olmuş bizde de, Azerbaycan'da da, Kazakistan'da da. Daha da olacaktır diye düşünüyorum. Teşekkür ederim Taner abi.
Taner abi teşekkür ederiz. Metin Bey söz hakkı istiyor. Buyurun.
Teşekkür ederim. Abdülkadir Bey'e çok teşekkür ediyorum. Hazırlayanlara çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben konferansın başlığını duyduğumda, okuduğumda Dede Korkut metinleri ne anlatır? Bu niyetle geldim ve Abdülkadir Bey de bu kufiyetle anlattı. Ancak ortaya çıkan yorumlardan ve kimi sorulardan Dede Korkut'un ne anlattığı konusunda ciddi handikaplarımızın olduğunu müşahede ettim. Dolayısıyla Dede Korkut metinleri karşısında bizim böyle fetişizme varacak derecede bir tavrımızın olduğunu da gördüm. Romantik bir millet olduğumuzdan kaynaklanıyor belki bu. Öncelikle şunu söylemek isterim. Hasan Hoca'ya bir soru soruldu. Azerbaycan'dakiler nasıl bakıyorlar? Azerbaycan'dakilerin nasıl baktığını somut bir şekilde müşahede etmiştim ben. Şamil Cemşirov diye bir rahmetli profesörün yazdığı, bizim Üçler Hoca'nın Türkiye Türkçesine aktardığı bir kitabı da var Dede Korkut diye. Onunla görüştüğümde 1999 yazında dedi ki ben 30 yıllık çalışmalarım sonunda Dede Korkut'un nerede doğduğunu taptım onların ifadesiyle, yani buldum. Ben de sordum, dedim ki hocam çok ilginç bir şey bu. Neresidir bu köy? Hemen benim doğulduğum köydü dedi. Kendi köyü, yani kendi doğduğu köyde Dede Korkut doğmuş. Tabii diğer Türk boyları da Dede Korkut'u kendi merkezlerine oturtmak durumundalar. Bunda haklı tarafları da olabilir ama Dede Korkut Türk şumul bir şahsiyettir ve hepimizindir. Ama böyle fazla benimsemekten kaynaklanan bir tavırları falan filan da var. Bu hepimizin de malumu. Şimdi başka bir şey söyleyeyim. Dede Korkut neyi anlatır sorusu ister istemez Dede Korkut nasıl anlanır sorusunu da beraberinde getiriyor. Abdülkadir Hoca yer yer değindi ama orta öğretimde görev yapan arkadaşların içine düştüğü handikapları anlayabiliyorum. Demek ki Dede Korkut'tan bizim anlama noktasında da bir takım sıkıntılarımız var. Yani onun neyi anlattığı bir problemin bir yüzü, ondan bizim veya bizden sonraki kuşakların ne anladığı da veya neyi anlayamadığı da başka bir problem. Biraz bunların üzerine gitmek gerekir diye düşünüyorum ama mevzu A'da herkes haklı olarak hocanın söylediği gibi yoruldu. Belki bu konuda başka başka konferanslar da yapmak lazım. İşin Dede Korkut'la ilgili kimi açmazların tartışılması gereken yer ciddi akademik toplantılar olmalı. Böyle public yerlerde iş biraz da şeyden çıkıyor. Kanabasından çıkıyor, başka başka mevzulara evriliyor. İşte yılana evrildiği gibi. Yani elbette ki faydalı şey de Dede Korkut'un epey, epey uzağına düşürüyor bizi bunlar. Asıl şeyimizden uzaklaşıyoruz. Ben somut bir şey söyleyeyim. Abdülkadir Hoca sinemayla ilgili konuya da değindi kısmen ama zannedersem sinemadaki uyarlamalar bizim Dede Korkut'u nasıl anladığımızı bir göstergesi de sayılabilir. Şu ana kadar 5 tane film var. Bu TRT'ye yapılan dizi dışarı çıkarılırsa, hariç tutulursa bu 5 dizinin de, işte 5 filmin de hepsi komedi filmi. İlginçtir. Dede Korkut metinlerine, Dede Korkut kitabına, Dede Korkut boylarına, ne dersek adına bir mizah metni gibi, bir komedi metni gibi bakılması hayli ilginç. Bu da bizim belki topyekün filan filan değil de bizim münevverimizin, bizim aydınımızın, bizim entelektüelimizin veya bizim sanatla meşgul olan kesimimizin Dede Korkut'tan bu kadarını anladığıyla alakalı bir ipucu veriyor. Öbür taraftan karikatür meselesine baktığımızda Dede Korkut'un çok fazla işlendiğini görüyoruz. Orada da gene bir mizah unsuru. Ama belki Dede Korkut metinleri mizah konusunda, yani anlaşılma konusunda mizahın en sona gelebileceği durumlar olmasına rağmen en başa mizah gelmesi. Bunu dikkatinize sunmak istedim. Çok ilginç bir mesele bu çünkü. Mevzuyu uzatmayacağım. Başka başka notlar almıştım ama Okulda çocukların sordukları sorular elbette ki bunlar işte değişik değişik tabirlerle Z kuşağı, X kuşağı, alfa kuşağı falan filan deniyor da her soru doğru kabul edilemez. Yani o çocuk öyle soruyor da ne bileyim bilim kurgu filmler filan da izliyorlar. Oyun şeyleri filan filan da izliyorlar. Bunların hepsi kurgu. Yani Avatar filmini izlerken bunda gerçeklik arıyor mu? O da modern masal. Hepsinde gerçeklik aramak durumu falan söz konusu olmamalı. Yanlış soruların doğru cevabı olmaz. Fakat bize de bir şey taş atayım. Demek ki biz öğretmen yetiştiren kurumlar da yetiştirdiğimiz öğretmenlere de bu donanımı falan filan veremiyoruz. Arkadaşlar söylediler. Yani açmak için, kafa açmak için biraz da söylüyorum. Dördüncü sınıfta Dede Korkut'la tanışan öğrencilerim falan oldu. 20 senedir aynı hükümet ülkeyi idare ediyor. Bunların döneminde belki verilmemiş olabilir ama önceki dönemlerde de falan yoktu. Ben de Edebiyat Fakültesine gittiğimde ve Eğitim Fakültesi Türk Dili Edebiyatı bölümüne gittiğimde Dede Korkut metinleriyle orada karşılaşmıştım. Yani biz de ortaokulda, lisede, ilkokulda ki müfredatta Dede Korkut'u böyle çok bulamamıştık. Yoktu yani. Öyle bir bilincimiz falan da yoktu. Türkiye'nin her tarafında böyleydi. Bu sadece bu son dönemlerin problemi değildir. Bu çok öncelerin problemidir. Bir dönemler halk eğitim merkezlerinde veya yaygın eğitim kurumlarında bir takım müstakil şeyler filan filan yapılmış ama öyle müfredatlar da Dede Korkut dört başı mamur 12 boy 13 boy okutulmuş falan filan değil. Yani bugünün meselesi, bugünün sorunu falan filan değil. Mevzu daha derin. Bizim Dede Korkut'a evet, tamam.
Metin Hocam çok özür diliyorum. 2 dakikamız kaldı. Bir hatırlatayım da.
Bitireyim. Yani böyle faaliyetler çok iyi ama bizim bu bilgileri, akademik anlamda ürettiğimiz bilgileri devletlilerle istişare ederek bunu hizmete dönüştürmeliyiz ve yaygınlaştırmalıyız. Dede Korkut'u odağımıza koyuyor muyuz? Başka şeylerden mi besleniyoruz? Biraz da bunlara bakmalıyız. Vaktinizi aldım. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Çok hızlıca söyleyeyim Osman Hocam.
Hocam buyurun.
Şimdi bizde yerelleştirme o kadar güçlüdür ki Karacaoğlan'dan Yunus Emre'ye, Dede Korkut'a herkes sahiplenir. İncecikten bir kar yağar, tozar Elif Elif diye ifadesinden adam Kahramanmaraş'ta İncecik diye köy var. İşte Karacaoğlan bizim köylü der. Desin, bunda bir zarar yok. Türklerin zekası, mizahı o kadar her yere taşımaya yöneltmiştir ki işte Arif 216'dan tutun uzay filminden korku filmine kadar her şeyi mizaha çevirebilecek bir tarafımız var. Dede Korkut'un bizatihi kendisinin mizahi bir yönü olup olmamasıyla ilgili değil. Onun dışında akademisyenlerin panelde, sempozyumda, bildiri çerçevesinde Yaptıkları işler ya da faaliyetler ayrı. Onların kendi içinde kıymetli olanı var, olmayanı var. Pek çoğunda da at gözlüğüyle bildikleri ezberleri papağan gibi yeni yerlerde anlatmalar da çok olabiliyor. Bu şekilde istişareye açıldığında farklı disiplinlerden başka muhatapları olan insanların bakış açılarından faydalanmanın da ayrı bir zenginliği, derinliği de olabileceğini de düşünebiliriz diyelim. Ben de uzatmayayım, son bir dakikadan az kalmış. Buyurun.
Evet hocam. Öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Doyumsuz bir sohbet oldu. Eminim devam etmiş olsak arkadaşlar devam edecekler hocam. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Bizi çok ciddi bir şekilde hem aydınlattınız hem mutlu ettiniz hocam.
Estağfurullah. Biz teşekkür ederiz. Sabaha kadar devam edebiliriz bağlanan varsa inadına.
Devam edilebilir, evet. Bunun haricinde bizim programımıza katkı sağlayan Tufan Gündüz hocama, İbrahim Akış hocama, Metin Özarslan hocama, Taner hocama, Genç Osman hocama, Hasan Oktay hocama, ismini sayamadığım diğer arkadaşlarıma
Gülay Hocam da buradaydı.
Gülay Hanım burada.
çok teşekkür ederim.
Mutlu Bey, Gülay Mirzaoğlu burada. Profesör Doktor.
Gülay Mirzaoğlu hanımefendiye çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun. Katkılarınız için, emekleriniz için. Son saniyelerimizi İbrahim Akış hocamın